Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Masket Daryl, Mesket Maskot Daryl deneyeceğiz. El Brown den El Brown deneyeceğim de Maskot Daryl deneyeceğiz beyler bugün. Ee, ben bir şey anladım. Karakterlerin yedi seviye olması gerekiyormuş. O yüzden Nita'yı Colt'u yedi seviye yaptım. Ee, bir tane de şeyim var, me mega kutum. Mega diyorum pardon, büyük kutum var. Aa, yakında küçük kutu diye bir hesap açacağım. Sadece küçük kutuları açacağım. Yani en ücretsiz olanları açacağım. Tamam mı gençler? Neyse hemen biz maskot Daryl'ımızı deneyelim. Ben denedim sizden önce. <laughs> Değil mi?
Efendim ya?
Anne biraz sesini kıs da gitmesin, zaten boş konuşuyor, anlamıyorsun.
Tamam.
Sesi kıs ama açabilirsin.
Ha, tamam. Ha.
Enough for one person, so.
<clears throat>
Ha, ha, ha.
Ee, gençler şu an bakıyoruz. Tipi mipi güzel. Oo, çok güzel ateş ediyor lan. Oo, görüyorsunuz gençler. Kurdele ateş ediyor. Futbol topu gibi yuvarlanıyor. Bir tek şurasında biraz sıkıntı var gençler. Herhalde anlaşılmaz. Bak, bakın şu şekilde. Şura düz gözüküyor şu tarafı. Şimdi bak şu robot, şu saldıran robotun orada olduğu ora. Evet şöyle vuruyorum hatta bakın. Şöyle şarjörümü oraya ateşliyorum. Bakın bu taraf, yani şu tarafı sıkıntılı. Bakın. Düz oluyor. Şu taraf, bir taraf düz. Bir taraf güzel. Eğimli. Evet bakıyoruz. Bir taraf düz, evet. Supercell bunu da söyleyelim yani, sonra demeyin. Ee, bir de siyah tavşan Penny. S S S S Penny. Beyler pek buna bakmayacağım. Güzel. Ee, bakın zaten ateşleri falan çok güzel yani böyle. Yani daha güzel olmuş. Şövalye, e, Kara Şövalye Jesse'ye uydurmaya çalışmışlar da olmamış pek. Ama yani güzel olmuş. Ama ona uyduramamışlar. Bakalım kim alacak? Dın dı dı dın dın dı dın. O aldı. Taret aldı üç yüz canlı. Ağzına tükürdüm Taret'i.
Oo, robotu mu kesti lan? dört bin canlı robotu kesti. Huhi. Ben bir de şunun benzinine bakalım. Her yere uzanabiliyor. Evet, iyi. Bir de şeye bakalım. Eee. Ay. Neydi ya? <laughs> Ben niye buraya geldim? Gençler, Jacky çıkarttık. Bakın kasmalara başladım zaten. Baya güzel karakter kasılıyor gençler. Kasılıyor. Evet, bir de büyük kutumuzu falan açmayacağız. Açmak istiyorum ama açamıyorum. Çünkü gençler e, üç bin kupaya kadar hiçbir şey almayacağım. Ben size söyleyeyim, üç bin kupaya özel video yapacağım. Bakın zaten elli, elli T L'yi almadım. <laughs> Ama gençler markette ücretsiz olan şeyleri alacağız. Kupa kasacağız. üç bin kupaya boğaya kadar hiçbir şey almıyorum. Çünkü e, e, karakter çıkma olasılığı var. O yüzden bir gireceğiz bam bam bam. Bir de video çıkar abi bundan güzel. Herkes ister kardeşim, sana da bir. Yani gençler şimdi beni biliyorum çok seviyorsunuz. <laughs> İyi bir insanım yani. Tek değil de çift giriyoruz. Gençler bakın şunu şöyle bir güzel yanı da var. Ee, çift girince arkadaşın, benim arkadaşlar genelde arkadaşım değil de yani genelde onlar oha ya iki tane Jacky bir araya gelmemeliydi. Belki de ikisi de bu kadar pro olmamalıydı. Abi bakın Shelly tek yenebilen karakter. Abi baksanıza. Adam ultiyi kullanamadı ki. Yok ettik bak. Yok oldu. Adam ortalıkta yok. Kaçtı adam. Korktu. Benim daha çok canım var ama. Ha ben. Ha çocuk canı doldu doldu, sıkıntı yok da. <laughs> Hop. Ben tutturdum da. Ulti boşa kaçtı. Ama olsun. Güzel oynadık. on rütbe yapıyorum gençler bir de bunu. İyi oluyor benim için. on rütbe güzel bir şey yapacağım. Çünkü on rütbe yapınca şey nedir ya? Jeton veriyor ya, jeton mudur nedir? Hani jeton gibi. Üf, çok korkaksın. Mega mega bu. Aa Kiki. Tanıyorum gençler bunu. Kiki biliyorsunuz ki bir Poco Pro'sudur. <laughs> Ama öyle yani ben tanıyorum gençler. Yakından tanımıyorum da oyunda ka- kaç kere gördüm yani. Ben, belki farklı bir hesaptır da.
Evet, doluyor doluyor. Bam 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 bam. Ya oğlum belanı benden arama bak. Benim ismim Bela bak. Wow. Abi hepsi Brock yüzünden. Hep korkuyor ya. Sen bu musun ki pusuyorsun abi? Abi korkak. Korkak. Sen hayırdır aslanım, biz yokken meydanı boş bulmuşsun. Oh. Shelly. Benimle değil bu akşam. Geliyorum geliyorum. Bum. Çekmedik ya. Çekemedik. Oğlum herhalde kıskancız lan, çekemedik diyorum da. <laughs> Abi çok iyi ya. Üst üste birinci oluyoruz. Beyler ben bunu yani sevdim abi, ben bu işi. Ee, ben bir çıkıyorum maçtan. Ee, otuz kırk tane şey veriyor. Ee, yıldız, yıl, kupa falan veriyor ya. Hoşuma da gitmiyor değil yani gençler. Aa ben o sen öyle git istersen. Yardıma geleyim mi reis? Gelen mi? Abi bundan daha iyi ya. Karakter şey bir karakter, güçlü. Her zaman alıyor abi, anladınız mı? Ama Rosa'ya karşı bir dayanıklılığı yok. Sıkıntı orada gençler. Anne telefonun çalıyor. Gençler biz başka odaya gidelim. Anne videodayım. Gençler. Ee, ikinci olsak bile olur. Çünkü böyle kasılıyor. Biz böyle. Uh. Anan. Ü, ü, ü. Abi. Ben birinci seviyeyim, bir şeyim. Adam kaç seviyedir Allah bilir. Bir de gençler kasılıyoruz ya sadece. dokuz rütbe olduk yani, takılıyoruz. Biz ara ara videolarını çekeceğim ben. Ne yapayım gençler, çünkü videolarını çekince iyi oluyor gençler. Ee, arada siz de görüyorsunuz, ben de görüyorum. Bu video yirmi dakika olacak lan. Oha ya, benim için çok abi yirmi dakika. Ben beş saniye çeke... Oo Fox. Yemin ediyorum Fox. <laughs> Abi şansa bakın. Fox çıktı. Gençler az önce de Fox vardı, şimdi de Fox var. Az önce takım arkadaşımızdı, şimdi de var. Ya üf üf. Uğraşamam nooblarla. Nubu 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 nooblarla. Nooblarla.
Dime. <laughs> Beyler bugün YouTube YouTube diyorum ya. Omlet Arcade'de canlıdayım. Takip edin, aşağıda linkler var. Kulübümüzün de linkleri var. İsteyen, ama link koymayacağım abi bugün. Kulübümüzün linkini koymayacağım. Link. Ee, ama aşağıda yazacağım. Yani profilimi falan yazacağım. Bir de Omlet Arcade'de indirme linkini koyacağım. Oha ya. Oha ya. Çüş ya. Çüş. Tekrar oyna abi. Neyse gençler, bu videomuzdan da bu kadar da hepinizi çok seviyorum.